Tuttum.
Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda yeni bir iPhone'dayım arkadaşlar. Kendisi iPhone on iki Pro Max. Bu telefon yeni değil.
Kalkıp kendimi sergilemeye gelmişim.
Yani
Benim buraya gelme amacım sırf buramı temizlemek.
şimdi bugün ne yapacağız?
Sırf buramı temizleyip belki anneme de belki Nebahat ablanın yaptığı gibi.
Bugün Roblox oynayalım. Tabi arkadaşlar.
Annemin kendisinin doğurduğu çocuklara ben bakıyorum.
Hmm, maalesef ben buraya hesabımı giremiyorum.
Hocam Nebahat ablam her ayın on beşinde ben onu ziyarete gidiyorum.
Bilgisayardan da yayın çekemiyorum. O yüzden
Her ayın on beşinde.
O nerede şimdi?
video bile çekemiyorum. O yüzden artık hesabımı göremeyeceksiniz.
Her ayın on beşinde ben ona gidip e, sevgi ihtiyaçlarını alıyorum.
Yani bu benim belki video hesabım olabilir.
Onun doğurduğu kişilere ben annelik yapıyorum.
Ama aa benim bir tane telefonum var Samsung.
Edip denen kardeşim var.
Onunla belki video atarım.
Ben ona annelik yapıyorum. Kendisi hani diyor ya ben çok çabalamışım.
Onunla Roblox'a girebiliyorum. Şurada zaten.
O zaman gitsin bir
Bugün rastgele oyunlara girelim. Mesela F P S oyunu.
Yok, ben
Ben bu oyunu biliyorum zaten.
Alıyor mu peki?
Eskiden ben arkadaşlar iPhone X kullanıyorum.
veriyorum. Ben herkese dağıtıyorum. Bana sadece kalan tek bir miktar var.
Burada F P S'nizi test ediyorsunuz.
Ya iki bindir ya da üç bindir.
O kadar. Bütün maaşını dağıtıyorsun.
Çok kasıyor.
Çünkü dağıtıyorum. Çünkü hocam bu dünyada ben para için gelmedim ben bu dünyaya.
Yukarıya çıkalım.
Ben bu dünyaya gelme amacım Allah'tır. Allah diyor beni
Peki Latife, bak şimdi saygı görmek istiyorum dedim.
Bu arada i O S on dokuz çıktı arkadaşlar.
Sonra seninle konuşacağız. O saygı herhangi biri birine veremez. O saygı çok çok fazla geçmişe takılı kalma.
Nasıl yükleneceğini size göstermem.
Sen
YouTube beni
Yok hocam, ben kendi saygımı
geleceğine bak.
banlıyor.
Ama bak anneni merak ediyordun. Annenle tanıştın.
O yüzden bir ara bir video açacaktım ama atamadım.
Annenle bir konuşsun. Gülsen Hanım, duyuyor musunuz beni?
Ve söylemeyeceğim tabii ki arkadaşlar. Yani üzgünüm, YouTube bana videomu sildi. O yüzden e, öyle videolar çekmeyeceğim arkadaşlar. YouTube kurallarına uymak lazım.
Buluş diye buraya geldim.
O yüzden özür dilerim arkadaşlar.
Seni sevdim.
Asla bir daha böyle videolar atmayacağım.
Kimse seni istemiyorsa benim yapabileceğim bir şey yok.
Çünkü YouTube beni banlıyor.
Bunu ben
Ha, bu taraftan gidiyor. Şimdi basacağım arkadaşlar telefonumun çökersine kadar.
yani. Bunu anne olsaydın kızının sevgisini buradan alıp gitseydin Gülsen Hanım. Ben ne yapabilirim?
Şimdi bas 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 bas.
Abla tamam. Abla tamam mı?
Et et ben de her şeyi anlatırım.
Beni dinle.
Sıkıntı yok.
Beni dinle ilk önce bak.
Anlat. Ben Samsung telefonum buraya kadardı herhalde.
Yemedik.
Çök, çöküyor iPhone ama yürümeyelim, daha çok çöküyor bu sefer.
Bu, burada onlarca insana o kadar da e, şey veriyor.
Şu anda iki F P S alıyorum ve e, hani küçük bilgisayarım vardı arkadaşlar.
Bana kendisi almış gelmiş, anne sevgisini vermiş. Sen geldin buraya, bak arkadaşların bile değil.
Artık küçük bilgisayarımın yerine
Sana yalandan sarıldı.
yeni bilgisayarım var.
Sana geldi burada para için gelmiş resmen. Kendileri bunları hisseden biri. Zahide Hanım benden burada bir kuruş mu istedi?
Yani artık öyle bir bilgisayarım var ama neden çok az F P S aldığını arkadaşlar
Benden bir şey mi yaptı?
Şurası yanıyor. Ay inşallah uyarı vermez.
Olmaya çalışan biri.
A- oyundan attı.
Sen haddini. En son
Öyle yaptı ki arkada oyundan attı bizi.
Önce kendi
Arkadaşlar öyle bir şey oldu ki yayını kapattım yanlışlıkla, canlı yayındım. Kayıt şeyini kapattım yanlışlıkla.
kim yapacak bunu ya?
Neyse ben az önce oyundan attı bizi.
Latife, sen sadece konuşuyorsun annen hakkında.
Resmen.
O yüzden Gülsen Hanım, ben hakkınızda bildiğim her şeyi burada açıklamak istemiyorum.
Şimdi
Bu sizin özel hayatınız, sizin tercihiniz, sizin seçiminiz.
sıradaki oyunumuz F P S oyunu.
Bu hayat biçimi sizin. Ben bir şey diyemem. Ama ben sadece kızınızı gerçekten burada tanıdığım, gördüğüm kadarıyla tertemiz bir evlat.
Bunu bilenleriniz var mıdır yok mudur?
Rabbim aslında hediyesi.
Ama ben bu oyunu oynuyorum ya, oynuyorum. Sadece bunları F P S oluyor. Evet, bunları geçiyordu benim. Şuna kadar geliyordu. Ama şu anda bir sorun ve şu anda yükselmiyor. Bilmiyorum neden ama tam oynuyor.
Şekilde gelebiliyor insanın karşısına.
Mesela benim eski telefonum altmış otuz muydu o? Bak. Mesela sizinki e, yüz yirmi hertz ise o zaman yüz yirmi F P S alıyorsunuz. Android'lerde böyle tabii e, web P C'lerde ise kasmaya göre mesela telefonun ayarlarına gidiyorsunuz. iPhone'da zaten aldığınız gibi aktif oluyor. Tabii Samsung'da da oluyor ama size gene de göstereyim. Tabii nasıl kapatıldığını da bilmiyorum arkadaşlar. Ayarlardan ekrana gidiyorsunuz herhalde. Oradan altmış hertz'e basıp açıyorsunuz. Ama o kapalı olacak. Ve şimdi Android tarafını gösteriyorum. Ekrana basın. Ondan sonra e, Adaptive'e basın.
İddialara göre babası
Burada
kızım gelmiyorsa ölsün, defolsun
şey e, adaptif eğer standart seçiliyse bunu adaptif yapın.
eşinden boşanmak
yüz yirmi hertz mesela altmış hertz arkadaşlar var. Benim telefon yüz yirmi hertz. E, bu kanalı inşallah kanalım gitmez ya. Size ipucu vermedim inşallah.
Annesine bıraktığı mektup yayınlarımız sayesinde
Ben eğer altmış hertz e, ama eğer yüz yirmi hertz yaparsanız aslında bu telefon altmış arkadaşlar, altmış hertz.
Genelde benim çıkardığım sorunlar.
İsterseniz bir Samsung'a geçeyim arkadaşlar. Şu an iPhone'daydım. Şimdi Samsung'a geçiş yapacağım arkadaşlar. Şimdi Samsung'a gidiyorum arkadaşlar. Samsung'a geçiş yapacağım şimdi.
Olsaydı. Ama söz veriyorum ki
Şimdi Samsung'a geçiş yapacağım.
ulaşacağım.
E- evet arkadaş, Samsung'a geçiş yaptım.
Asla unutmazsınız. Kendine güzel bakacaktı.
Şimdi ana kırk F P S nasıl oluyor?
Babası yüzünden evden kaçtığı iddia edildi.
Aa, kasıyor, tamam.
Babası Erkan şu kez yayınlarımızda cevap verdi.
Şimdi sonunda Samsung'a geçebildim. Şimdi um, Roblox oynayalım arkadaşlar. Hertz'i gösteremem, üzgünüm. YouTube direkt banlıyor. Sadece konuşarak söyledim. Bu da neredeyse ipucu falan filan değil arkadaşlar. İpucu yasak diye biliyorum. Şimdi
Yani bitme sebebi evladım, bu kadar sizden uzaklaşma sebebi sizin baskınız mı, şiddet uyguladınız mı, bunları sormak
um, F P S oyununa girelim. Şu oyunda benim e, ekranım altmış e, doksan hertz, yani doksan diyorum. Benimki geç e, geçmesi lazım ama geçmiyor. Bakın bu altmış bir alıyor. kırk iki ne alaka? Neden kırk iki oluyor ya? Ben anladığım şey ne? Bir şey yapıyorum kırk iki oluyor. Nasıl oluyor ya? Neyse. Yayınımı burada kapatıyorum yani. Yayın diyorum ya. Hep canlı yayın çeke çeke yayın demeye başladım. E, kayıtımı burada bitiriyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Oo, iki yüz alıyormuş. Görüşürüz. Bay bay.